Merhaba. 17 Kasım Pazartesi İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen 23. Kalite Kongresi'nde sebep-sonuç bileşenleri açısından mobing çalıştayında olacağım. Günümüzün en yaygın iş yeri hastalığını konuşacağız, mobingi. Önce bu konudaki en yaygın yanlışları. Basit bir çatışma mı, mobing mi? Arada ne fark var? Örgüt kültürü ve mobing arasındaki ilişkinin önemi, tedavi edici ve sürdürülebilir mekanizmaların nasıl kurgulanacağı, mobbingin yaratacağı hukuksal sorunlar ve sonuçlar, işverenin, çalışanın insan kaynakları bölümünün ve etik kurulun sorumlulukları ve sonunda da kendi kurumlarımızın mobbingle mücadelede ne noktada olduğunu, yani Zülfü Yare'de dokunacağız. Zira bizde olmaz öyle şey demeyecek, mobbingle mücadele için gereken önlemleri nasıl alabiliriz birlikte tartışacağız. Evet, 17 Kasım Pazartesi günü 23. Kalite Kongresi'nde İstanbul Kongre Merkezi'nde sebep-sonuç bileşenleri açısından mobing çalıştayında buluşalım, konuşalım. Bekliyorum.